Gebze'de sessiz bir devrim yaşanıyor. Bu inşallah önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki on yıllarda e, fark edilecek ve nihayetinde de e, o zaman neler yapılmış, neler e, başarılmış diye sorular sorulacak. Çünkü seçimlerden bu tarafa biz kırsal bölgeler, e, Gebze Belediyesi'nin, Gebze'nin bugün itibariyle hala hiç eğmeden, bükmeden, çarpıtmadan ya da manevra yapmadan e, kabul ediyoruz ve söylüyoruz. Diyoruz ki Gebze'nin bir numaralı sorunu hala trafik, ulaşım ve otopark sorunu. Bunda hiç e, şeye gerek yok. Ama bununla alakalı da inşallah e, çalışmalar devam ediyor ve nihayetinde de kamuoyunu da bugün birinci dereceden e, üzen konuların başında e, ulaşım e, sorunu, trafik sorunu, otopark sorunu e, geliyor. Bunun farkındayız, bilincindeyiz. E, neler yapılması konusunda da e, masa üzerinde yürütülen, sahaya yansımak üzere olan çalışmalar var. İnşallah bunları devreye sokacağız. Teknik hizmetleri biz öyle ya da böyle çözeceğiz. Çözeceğiz. Kaçarı yok, göçeri yok. En iyi bildiğimiz iş. Dolayısıyla ama bizim asıl derdimiz, asıl gayemiz gençlik, gençlik, gençlik. Bu anlamda da e, biz gençlere sosyal altyapı, sportif altyapı, e, kültürel altyapı oluşturmak için de gayret ve çaba gösteriyoruz. Yine önümüzdeki günlerde e, kamuoyuyla paylaşacağız. Özel e, anlamlı bir projeyi de Gebze'ye kazandırmaya çalışacağız. Projenin başlığı Anne Kadı, Kadın ve Çocuk Eğitim Merkezi olacak. Yine büyük bir e, alan e, tesiste Anne Kadın ve Çocuk Eğitim Merkezi e, başlığıyla o binayı da Gebzelilerin hizmetine sunacağız. Bunlar görülen fiziki çalışmalar. Bunların bir de, e, değeri var. Fakat diğer taraftan bizim dediğim gibi ekonomik anlamda e, bütçe anlamındaki değerler bu değerlerin çok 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 üzerinde. Mesela bir örnek vereceğim. Şu anda Gebze'nin Kuzey Marmara otoyolundan çıkışı henüz yok. Ta Dilovası'ndan ya da Şekerpınar'dan çıkış yapılıyor. İnsanlar zannediyor ki Gebze'den çıkış, başka da çıkış olmayacak. Hayır, Gebze'nin gerçek anlamda Gebze Kuzey Marmara Otoyolu'nun ve Gebze'nin iç trafiğini süratle ana yollara bağlayacak olan, kuzeye taşıyacak olan gerçek bağlantı yolu henüz bitmemiş durumda.
Nerede peki? Şu anda kör çıkmaz sokak şekliyle bir kısmı yapılmış ve duruyor. Yani e, Gebze gişeleri yapılmış ama çalışmıyor. Çünkü ön tarafı Molla Fenari'nin arka ormanlık bölgede aşağı yukarı e, dört yüz beş yüz metre asfaltı bitmiş, şeritleri çizilmiş, her şeyiyle tamamlanmış bir yol olarak çıkmaz sokak halinde duruyor. Peki niye yapılmamış? O günkü şartlarda, o günkü şartlarda kamulaştırma maliyetinin yüksek olması gerekçesiyle ileriki bir zamana bırakılmış. Şu anda biz yaptığımız uygulamalarla, yaptığımız uygulamalarla kamulaştırma maliyetini devre dışı bıraktık ve çözdük, kamuya intikal ettirdik. Sadece ve sadece bunun anlamı nedir biliyor musunuz? Bunun anlamı devlete, kamuya sekiz yüz milyonluk bir yatırım yapmışız demektir. Geçtiğimiz günlerde Sayın Ulaştırma Bakanımız belediyemizi ziyaret etti ve kendisine makamda bu durumu arz ettik. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da e, yoğun ısrarlarıyla Sayın Bakan da buranın yapım ihalesini gündeme almayı söz verdi. Bu da ne anlama geliyor? Orada yedi yüz milyon civarında bir yatırım yapılarak Gebze'nin gerçek anlamda Kuzey Marmara yolunun çıkışı gerçekleşmiş olacak. Nereye gelecek? Yumrukaya Kavşağı'na gelecek o yol.